Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar oyuna başlamadan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Neydi oynayacağım şimdi? Tabii ki de Kalahari. iki sıfır. iki nokta sıfır. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi güle güle. Hadi merhaba. Hadi hadi. Merhaba dedim. Tamam, kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Ben mi sıktım lan? Oo. Lan kelleme sıkacak bu. Hey, kaç kaç. Lan donuyor ya. Donuyor. Ta poz ver. Herkes üç on sekiz almış arkadaşlar. Atla ya apçık. Can götürmüş. Tara tara tara. Bu ne zamandan beri tarıyor? Hmm. Evet arkadaşlar. Sen de öl bakayım. Lan şaka. Oo, şu üstte ne var? Sık sık. Tamam. Evet arkadaşlar. Şaka aldı onu. Oo, jet gibi gidiyor. Uçuyor uçuyor. Lan nasıl uçuyor lan bunlar? Uçma modu. Çekil, arkanda var. Yok mu? Yok var mı? Orası yalnız arkandayız. Kelle ana. Ben kelle paça oldum. Niye böyle? Hazır. Bakın çantama çok Allah. Kelle. Niye can gitmiyor? O kim? Bu kim? Allah bu kötüymüş. İyi zannettim. Tara tara. Başka biri. Aha. Sen varsın, çekil. Hadi kaçma. Kaçma vele. Allah yok oldu lan bu. Hadi gel lan. Gel. O ne lan o? Hayır. Hayır. Gelme lan. Saklan saklan. Merhaba lan velet.
Bu ne lan? Hayır, tava. Tava. Işınlanıyor lan bu. Allah buradaymış. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Kafana bir oturtturdum mu var ya. Allah. Au. O benim de kalbimi oturtuyor. Midemi hem de. Aa. Yo, böbreğimmiş. Nerede? Oo. Kesin ezildiler. Yüzde yüz, yüzde bin, yüzde iki bin ezildiler. Yallah. Şak. Lan canım gitmedi. Geri geliyorum. Allah, adam geliyor galiba. Evet arkadaşlar, adam. Hiç görmediniz mi adam? Ben gördüm. Niye adam diye dedim. Çünkü adamlar. Oh. Bak. Demir. Bende demir mi var lan? Pık pık. Ay demir sesi geldi. Sen ne öyle bakıyorsun? Öldüren kişi beni bir daha öldürdü arkadaşlar. A K M'yi aldım arkadaşlar. Artık öldüler arkadaşlar. Sen kimsin lan? Sen beni öldürendin değil mi? Öküz. Gel lan buraya. Yallah. Ama burada merdiven varmış. Niye atladım ki? Böyle gitti. Gördüm. Böyle gitme. Gaza girmeyin. Aha saklanma yeri. Yok. Onlar kim çalıyor? Kim çalıyor? Allah buradaymış zaten. Ya of ya. Saklanma yeri mi olur öyle? Olur. Çünkü o saklanmış. Bu ne? Nasıl vuruyor lan bu? Acaba nasıl ay, can götürüyor? Bu tarafa git. Bu tarafa git. Gidin oğlum, benim peşimden gelmeyin. Ben adam. Allah buldum. Ama adam değil. Bu daha güzel. Allah aldım. Hmm, şimdi çok iyi bulurum. Çünkü uçuyor uçuyor. Uçuyor. Uçamıyor. Ben uçuyor diye aldım ya. Neredesiniz lan? O. Hadi Richard. Aman kapı. Görmedim de haritadan gördüm. Ama o da gör. İşte gördüm. Şöyle gidiyoruz sinsi sinsi. Arkadan geleceğiz bum bum. Aa! Hayır. Gaza girdim.
Aha. Pa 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 pa. Siz hayırdır lan, taramalım var lan benim. Sanki hiç beni görmedi. Arkadaşlar sanki hiç beni görmedi ha. Bu kim lan? Aha adam. Yuhu. Ana ben bunu nereden aldım? Hmm, hadi güle güle sana. Allah uçamıyorum sen ya. Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Uçma modu mu bu? Bu ne? Uçmam lazım benim. Kuş gibi pır pır diye. Aa, bunun gibi değil. Bunun gibi uçmam gerekmiyor. Ye, biz kazandık. Ben size bir, yüzde bin, bin, bilmem kaç bir trilyon dememiş miydim? Tara tara havaya tara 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 tara. Ama bitti. Taradığım yerde yuvarlak çıktı. Evet arkadaşlar, taradığım yerde yuvarlak çıktı. Niye arkadaşlar dedim? Uzattım lafı. Laf değildi bu. Neyse. yüzde yirmi dokuz yenildiler. Çünkü. Yeah. Arkadaşlar ben video çekmediğimde Free Fire'da oynadığımda hep birinci oluyorum. Ama oynamadığımda normal modlarda kötü oynuyorum. Gaza gelmiyorum. Şarkı gerekiyor, şarkı. Öyle de şarkı ol olmuyor. Öyle ablam açıyor. Öyle gaza geliyorum. O. Evet arkadaşlar düştüm. Acıdı. Fena düştüm. Şak diye ses geldi. Yuvarlandım. Bu ne? Ah! Bir daha düştüm. Oo, acıdı. Şap, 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 şap. Böyle ses geldi. Şap diye. Bakın. Nereye bakacaksınız? Ben bir yere bakmadım. Uuu, kırk iki seviyeyim, yetmiş sekiz kişi beğenmiş. Siz bir beğenemediniz abi. kırk iki abone yapın bende. Daha da fazla yapın. Param kadar yapın. <laughs> O kadar yapın, o kadar yapın, o kadar yapın. Enes Batur'u geçeyim. Oyuncak avını da. Oyuncak avı Enes Batur'u geçti. Neyse. Arkadaşlar videomuz kadar, görüşmek üzere. Görüşeceğiz ama ne zaman? Neyse. Arkadaşlar YouTube yabancı ülkeleri kapanıyor. Onlar beni izleyemeyecekler. Zaten hiç kimse izlemiyordu. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Baysınız değil mi? Yok değil. Bilmiyorum neyse. Çocuk oluyor.